Şimdi sevgili seyircilerimiz siz sordunuz uzmanımız cevapladı. Şu dakikadan itibaren canlı canlı sorularınızı canlı yayında uzmanımıza ulaştırmak isterseniz evliliğinizle ilgili, partnerinizle ilgili, kayınvalidenizle ilgili yaşadığınız bir sorunun içinden çıkamıyorsanız biz burada sizi dinliyoruz. 0212 333 33 70 ve 71 canlı yayın telefon numaralarımız. Hadi arayın bizi. Canlı yayında dertleriniz dertlerimizdir. Alo.
Efendim.
Hoş geldiniz.
Biz biz aramış gibiyiz sanki.
Canlı yayındasınız.
Evet.
Merhabalar, hoş buldum.
Merhabalar.
Ee, Benim bir sorum olacaktı.
Buyurun. Dinliyoruz.
Ben 10 yıllık evliyim. 7 yıldır eşim beni aldatıyor sürekli. Ondan sonra 7 yıllık ilişkisi bitti. Şu anda da e, sanal alemde. E, yani bildiğiniz e, kadınlarla, yurt dışındaki kadınlarla görüşmeler yapıyor.
Hmm.
İşte seni seviyorum, her şeyim sensin falan filan. Ondan sonra yani bu aldatmalar bir türlü bitmiyor. 10 yıldan beri ben sürekli aldatılıyorum. İki tane çocuğumu
Peki nasıl yakaladınız bunu? Nasıl yüzleştiniz mi eşinizle? O süreç nasıl geçti?
tabii ki yüzleştik. Şöyle söyleyeyim size bir saniye. Ben dedim ki ona yani 7 yıllık ilişkisi bittikten sonra hüngür hüngür ağlayarak bana söylediği kelime şu oldu. Ee, işte ben e, onu çok seviyorum ama ayrılmak zorunda kaldık. Eşimden kadın boşandı. Sonra tekrar geri evlendi. Geri evlendikten sonra biz ayrıldık dedi. 7 yıl boyunca bana bunu itiraf etmedi. Ondan sonra onlar ayrıldıktan sonra başka sitelerdeki kadınlarla görüşmeye başladı. Kadın bir eşimle e, işte konuşmayacaksın. Seni işte şöyle yaparım böyle yaparım. Eşimi tehdit ediyor. Kimlik fotokopisini gönderiyor. İşte yurt dışına gideceğim ben demeye başladı. Onlar geçici diyor bana yakaladığım zaman da. Bu şekilde.
Yani siz resmen kocanızla sevgililerini konuşuyorsunuz öyle mi?
Evet bana hani e, ayrıldığım zaman kadınla hüngür hüngür ağlayarak yanıma gelip ben onu teselli ediyorum yine.
Ben böyle bir şey pek görmedim.
Ay, inanılır gibi değil. Peki yani inanamıyorum. Nasıl teselli ediyorsunuz kocanızı? Merak etme seni arar mı diyorsun? Ne, nasıl teselli ediyorsun?
Tabii ki de öyle değil. Yani tabii ki de seni arar merak etme değil. Yani gözyaşlarını yine benim yanımda akıtıyor. Ben senin annen değilim dedim ben ona.
Tamam.
Hani ben seni dedim teselli hani edecek bir insan değilim.
Ben şunu anlamaya çalışıyorum. Gözyaşlarınızla sizin yanınıza gelip ne anlatıyor, ne söylüyor?
Sen haklıydın. İşte ben kaç yıldır yani 7 yıldır inkar ettim bunu ama e, evet biz birlikteydik dedi bana.
Ve ağlıyor yani ayrıldığı için öyle mi?
Tabii onu çok seviyorum. İşte e, onu unutmak için ben bu sitedeki kadınlarla konuşuyorum. Onlar e, gidici sen kalıcısın. Hani ben onun gözünde neyim? Benim çocuklarımla ilgilenmiyor. Benimle ilgilenmiyor. Bana beni sevmediğini söylüyor. Yani ne yapmak istiyor? Ben daha fazla
Peki uzmanımıza bunu sormadan önce siz kendi kendinize bu soruyu sordunuz mu? Sizce kocanızın gözünde siz nesiniz?
E, tabii ki sordum. Ben onun gözünde neyim? E, çocukların annesi, evinde temizliğini yapan, yemeğini yapan, e, nasıl diyeyim size?
Hı.
Yani e, her şeyle ilgilenen bir yatılı e, sanki şey görevli gibi biriyim ben onun gözünde, benim gördüğüm kadarıyla.
Yardımcı gibi. Ne diyorsun Adil?
Şimdi burada adam kendi ihtiyaçlarını bir takım ihtiyaçlarını karşılamak için hanımefendiyle yaşıyor.
Hı hı.
Aslında kendisi de zaten bu tanımlamayı yaptı. Adamda ciddi bir davranış bozukluğu var. Ama benim e, gerçekten daha önce pek karşılaşmadığım durum e, üzüntüsünü, başka kadınla ilgili üzüntüsünü eşiyle paylaşıyor olması.
Karısını anlatıyor gelip.
Kendi karısına anlatıyor olması. E, yani düşünebiliyor musun hani?
Siz kendinizi bu hanımefendi yerine koyun.
Evet.
Kocanız sevgilisiyle ayrılıyor. Gelip size ağlıyor. Onu ne kadar çok sevdiğini, işte o süreci anlatıyor. Ne yaparsınız böyle bir durumda?
Böyle bir şey kabul edilemez.
İnanılır gibi değil yani.
Hiçbir anlamda kabul edilemez. Evlilik aslında fiilen bitmiş. Şimdi buradaki soru eğer şuysa, çünkü bir soru duyamadım ben. Şuysa ben bu adamı nasıl değiştiririm? Şimdi öyle bir sihirli değneğimiz yok. Bak 7 yıldır davranış bozukluğu başladığı andan itibaren atıyorum 3. yılda bu başladı. Hemen bir tavır koymak gerekiyor. En başından. En başından bir tavır koymak gerekiyor. Bir dakika.
Soralım. Hiç tavır koydunuz mu kocanıza?
Koydum. Ailesiyle birlikte yaşıyorduk ilk evlendiğimizde. Benim evimiz kat, onlar e, ailesi alt kattaydı.
Hmm.
Ben sürekli onların evinde kalıyordum. Eşime bir şey söyleyemiyordum. Çalışıyordu. Maaşını annesine babasına veriyordu ya da, ya da kendi harcıyordu. Yani ne maddi ne manevi bir hiçbir şekilde bir yardım bir faydası yok. Anlaşmalı boşanmaya gittik.
Hı.
Ailesinin korkusundan oraya kadar tamam boşanacağım dedi. Orada hayır ben boşanmak istemiyorum dedi. Yani ben kendimi bir tutsak bir esir gibi hissediyorum o evde.
Bir dakika ben burada bir tavır göremedim.
Daha fazla
Yani tavır koymak, boşanmak isteği mi? Siz mi talep ettiniz boşanma isteğini?
Evet evet kesinlikle ben talep ettim. Ben boşanmak istiyorum. Çünkü ben anladım. Bunun hayatında çünkü ilk evlendiğimiz günlerden itibaren hani arkadaşım dedi ben hani yakaladığım zaman sen yanlış anladın. Beni ikna edici sözler söyledi. Daha sonradan fark ettim ki bu bir hastalık haline gelmiş onda.
Evet, doğru.
Hmm.
Hani tavır almama şey kalmadı benim.
Doğru.
Ben ailesinin yanında ona bir şey söyleyemiyordum çünkü.
Gerek kalmadı.
Evet. Bir e, çok zor bir durum ama bu adamda herhangi bir terapi almadan bak terapide de hiçbir garanti yok.
Çok zor bir durum.
Adamda ciddi bir davranış bozukluğu var çünkü. Ve zaten mantık devre dışı kalmış. Yani bir erkek gidip eşiyle ya kız beni bıraktı biliyor musun? Hani böyle konuşabilir mi? Böyle bir şey mümkün değil.
Ay, ha, büyük sözüme tövbe yani.
Ha, çok zor bir durum. Onun için sizin
Burada gerçekten biz kadınlar da bir duruş sergilememiz gerekiyor. Onu o safhaya getirmememiz gerekiyor galiba değil mi?
sizin burada adım atmanız lazım. Getirmemek lazım. Çünkü olay başka bir davranışa doğru gitmiş. Bambaşka bir davranışa doğru gitmiş. Burada yapılması gereken hanımefendi zaten boşanma yoluna gitmek istedim ve kendimi tutsak hissediyorum diyor. Ben artık o evde tutsak gibiyim diyor. Dolayısıyla bir avukata başvurup gerekli işlemleri yapabilirsiniz ki bunu şunun için söylüyorum. İlla boşanın demiyorum. Ama bunu gösterirsiniz ki maksimum seviyede ciddiyettir.
Evet.
Maksimum seviyede yani bak artık ben her şeyi bitirdim anlamında bir ciddiyettir. Bir erkek de eğer bir dönüş yapacaksa ancak orada yapar artık. Çünkü konuşmayla da o bir yere varmaz.
Peki teşekkür ederiz.
Hep ne diyoruz her telefonun sonunda Allah zorunuzu kolaylaştırsın. Ee, değişmiyorsa sizin değişmeniz gerekiyor. Siz değil mi? Sizin verdiğiniz kararların değişmesi gerekiyor.
Tabii ki. Tabii ki. Tabii ki.
Çünkü ömür çok kısa.
Evet doğru.
Yani dün geçti.
Aynen öyle.
Yarınımız yok.
Doğru.
Biz sadece gündeyiz, andayız, bugündeyiz.
Doğru.
İnşallah güzel kararlar verirsiniz. Alo.
Alo.
Hoş geldiniz.
İyi günler, hoş bulduk. Ben Adil Bey'e bir soru soracaktım.
Buyurun.
Dinliyoruz.
Şimdi Benim eşim, ben daha 6 aylık evliyken eski karısını getirdi.
Hı. Eve mi?
Evet, eve getirdi. İki gün boyunca bizimle kaldı.
Siz biliyor muydunuz onun eski karısı olduğunu?
Sonra bir- Evet, evli olduğunu biliyordum. Bir tane oğlu da var. Onu da biliyordum.
Eski karısı derken ama onlar boşanmışlar değil mi?
Ama ben evet evet boşanmışlar. Benle evlendi.
Tamam. Ee,
Sonra 6 aylık evliyken sonra işte gitti getirdi. Neden yapıyorsun böyle bir şey dedim. Oğlum için dedi. Oğlum üzülmesin diye eve getiriyorum dedi. Oğlum içinse ayrı bir ev tut. Ona aylık nafakanı ver. Oğluma baksın dedi.
Doğru.
Öyle bir şey olamaz dedi. Aynı evde yaşayacaksınız dedi. Sonra iki gün kaldı. Baktı ben gitmeyeceğim. Yani evimi bırakmadım, gitmedim. Sonra kendi gitti. İki gün sonra kendi gitti.